Herkese selamlar. Bugün sizlere Herbert George Wells tarafından yazılmış olan Dünyalar Savaşı adlı roman hakkında bir inceleme videosu çekmek ve sizlerle paylaşmak istedim. Roman bilim kurgu türünde diyebiliriz. Açıkçası daha öncesinde kendisinden herhangi bir roman okumamıştım. O yüzden benim için bir ilk oldu. Ama ben bu romanın uyarlama bir filmini izlemiştim. Hepinizin muhtemelen duymuş olduğu iki bin beş yapımı Dünyalar Savaşı adlı Tom Cruise'un başrolünde oynadığı meşhur bir film vardı. Birkaç sefer onu izlemiştim. Bu tip yapımlar ilgimi çekiyor açıkçası. Film olsun, dizi olsun, kitap olsun, bilim kurgu, gerçek dışı, olağanüstülüklerin olduğu şeyler hoşuma gidiyor açık söylemek gerekirse. Kitabı öncelikle göstererek başlayayım. Kitabın kapağı kitapla oldukça bağlantılı olarak çok güzel tasarlanmış. Kitap kapağı benim çok ilgimi çekti açıkçası. Çevirisini de Celal Üster yapmış ki ona da ayrı bir parantez açmak istiyorum kitabı anlatırken. Kitap neyden bahsediyor? Çok kısaca onu söyleyerek bir başlangıç yapalım. Kitapta Marslıların dünyamızı istila etmesi konu ediliyor. Marslıların dünyamıza gelerek işte büyük olaylar çıkarmaları, büyük yıkımlara sebebiyet vermeleri şeklinde ilerliyor. Tabii ben içerik bilgisi, hani şu spoiler dediğimiz içerik bilgisi konusunda size pek bir şey söylemeyeceğim. Çünkü kitabın tadını kaçırmak istemiyorum. Sadece genel hatlarıyla okumaya değer mi, değmez mi onunla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Bir kere bilim kurgu seviyorsanız okumanızı tavsiye ederim. Akıcı bir kitap, oldukça rahat okunan bir kitap. Çevirisine de bayıldım. Çeviride kullanılan bazı eski diyebileceğimiz kelimeler çok yerli yerinde kullanılmış. Yani Celal Üster gerçekten çok iyi bir iş çıkartmış ki e, kitabın bir de dipnotları var. Bu dipnotları e, kitabın her sayfasında ilgili yerde değil de en sonunda e, çevirmenin notları şeklinde vermişler. Bir seksen kadar dipnot var. Hani okurken biraz zor oluyor. Okuyuşunuzun e, dengesi bozuluyor açıkçası. O ahengi bozup arkaya dönüp ilgili dipnotu okuyup tekrar dönmeniz gerekiyor. O biraz yorucu olabiliyor. Ama şunu söylemek istiyorum. Gerçekten çok bilgilendirici dipnotlar kaleme almış e, çevirmen Celal Üster. Yani okuduğunuz zaman birçok yerle ilgili, birçok önemli mimari eserle ilgili, onların yapılış yıllarından tutun da ne gibi bir önem arz ettiklerine kadar birçok bilgi vermiş Celal Üster. Yani okuyup geçmiyorsunuz arkadaşlar. İçerikle ilgili, o eserlerle ilgili, o yapılarla ilgili ya da işte yazarın atıfta bulunduğu birçok tarihi olay, mitolojik karakter var. Bunların kim olduğu, ne olduğu, neden bu romanda o kişilere atıflarda bulunduğunu da o dipnotlardan çok güzel öğrenmiş oluyorsunuz. Bu, bu beni çok memnun etti. E, genellikle Kitab-ı Mukaddes'ten, e, eski ahitten e, göndermeler vardı, atıflar vardı. Yani genellikle onlar dikkatimi çekti.
E, ne bileyim mesela British Museum'dan bahsederken işte o müzeyle ilgili olarak e, çeşitli bilgilerin verilmesi, o dipnotlarda e, sizin öğrenmeniz gerekli olan şeyleri çok güzel bir şekilde açıklamış Celal Üster. O yüzden de e, ben kendisini çok başarılı buldum. Zaten haddim değil kendisini başarılı bulup bulmamak. Kendisinin çok önemli bir çevirmen olduğunu e, yabancı klasikleri okuyanlar, büyük eserlerin çevirilerini ondan okumuş olanlar zaten biliyordur. Onu da söylemek isterim. E, onun dışında ne söyleyebiliriz romanla ilgili? Bir kere İngiltere'de geçiyor olaylar. Yazarımız zaten İngiliz ve İngiltere'de geçtiği için bu olaylar oldukça fazla İngiltere'deki yöre isimleri var. Yani o kadar fazla mekan ismi var ki yani birazcık okurken telaffuzunda eğer takılıyorsanız, yani böyle kendi kendinize okuyorsunuz, belki telaffuzlarına çok takılmayacaksınızdır ama hani böyle e, telaffuza takılan okurlar için biraz böyle e, okumayı sekteye uğratacak, akıcılığı bozacak şekilde çok sayıda yer ismi var. Yazar inanılmaz bir tasvir yeteneğine sahip. Benim gördüğüm kadarıyla en çok dikkatimi çeken bu oldu. Çünkü romanı okurken e, her şey gözünüzün önüne geliyor. O kadar ince detaylar var ki o yıkıntıların arasında, ne bileyim o Marslıların e, geçtiği yerleri anlatırken e, bahsettiği şeyler, e, o insanların durumu, binaların, yolların, e, dağların, tepelerin, işte gökyüzünün, o renkler, o ahenkler, yani böyle e, özellikle betimlemeyi çok canlı bir şekilde kullanmış, çok gerçekçi bir betimleme yapmış. Sanki gerçekten Marslılar bir yerleri istila etmiş de siz bunu ciddi ciddi gerçekmiş gibi okuyorsunuz hissi veriyor arkadaşlar. O yönden çok başarılı buldum. Onun dışında e, başarılı bulduğum başka bir şey de hani bunu tek düze bir anlatım tarzında ele almamış Wells. Ne yapmış? E, bir kere bize bu olayları anlatan kahramanımız e, kendisi anlatıyor olayları. Yani olaylar tamamıyla ben merkezli olarak anlatılıyor. Yani kahraman bakış açısıyla yazıldığını söyleyebiliriz ve bu kahramanımız anladığımız kadarıyla daha çok felsefe konularına ağırlık veren bir yazar. Ve bu olaylar bittikten sonra bu başından geçen macerayı bize sanki anılarını anlatır gibi gün gün yaşadıklarını, hatırladıklarını anılaştırmış da anlatmış gibi. Yani aslında Dünyalar Savaşı romanı kendi içerisinde anı şeklinde anlatılmış olan bir roman. Bunu söyleyebiliriz. Kahramanımızın yaşadığı olayları onun ağzından, onun tanıklığından biz de e, dinliyoruz ve bir şekilde canlandırıyoruz. Bu konuda da başarılı olmuş. Bunu söyleyebilirim. E, onun dışında e, gayet anlaşılır bir dille yazılmış. Yazıldığı dönemden biraz bahsedelim. bin sekiz yüz doksan sekiz yılında yayımlanmış bir kitaptan bahsediyoruz. Yani günümüzden yüz otuz yıl kadar önce yazılmış bir roman arkadaşlar bu. Ve Çok fazla İş Bankası'ndan baskısı yoktu sanırım bu kitabın. Yeni yeni yani böyle İş Bankası'nın basmasıyla birlikte revaçta olduğunu, popülerleştiğini söyleyebiliriz. İşte iki bin beş yapımı film uyarlamasıyla daha çok biliniyor. Çeşitli farklı uyarlamaları da yapılmış. Celal Üster'in ön sözünden bunu anladım ama ben henüz onlarla ilgili bir fikir sahibi değilim. Sadece Tom Cruise'un oynadığı e, film uyarlamasını biliyorum açıkçası. E, ön sözde güzel bilgiler var. Onun dışında bir son söz bölümü de yazar tarafından kitap yayımlandıktan birkaç sene sonra eklenmiş. Yani kitap bin sekiz yüz doksan sekizlerde yayımlanıyor. Yalnız eleştirmenler sonunu birazcık böyle basit buluyorlar. Yani son bitirişi çok böyle e, iyi bulmamışlar. Bunun üzerine Wells birka-, birkaç sene sonra başka bir baskısında, başka bir e, yayıncı tarafından yapılan kitabının baskısında bir son söz yaparak olayları biraz daha toparlamaya, biraz daha aydınlatmaya çalışmış. Onun dışında yine e, çevirmenimizin yapmış olduğu bir iyilik, bir güzellik olarak şunu söyleyebiliriz. Wells'in bin sekiz yüz doksan üçte dönemin dergilerinden birinde yayımlanan e, kısa bir makalesini de e, romanın sonuna eklemiş. Ek olarak o makaleyi de vermiş. Bunu niye yapmış? Çünkü o makale direkt olarak bu romanı ilgilendiren bir konu üzerine yazılmış. E, onun da başlığı, tam söyleyeyim yanlış olmasın, bir milyon yılının insanı, bilimsel bir öngörü. Yani ileride insanın nasıl olacağıyla ilgili, insanın fiziksel olarak, işte bilişsel olarak, duygusal olarak nasıl bir varlık olacağıyla ilgili çeşitli bilgiler vermiş bu makalesinde, bu yazısında. E, bu da birazcık bana, burayı okuduğunuz zaman size de belki o hissi verir. Harari'nin Sapiens'inden böyle belli bölümler gözümün önüne geldi okurken. E, daha fazla detay vermeyeyim tabii, spoiler olmasın, içerik bilgisi olmasın. Ama e, oldukça güzel düşünülmüş yine çevirmen tarafından bu bölümün eklenmesi, onu da söylemiş olayım. E, peki bu kitabı sadece Marslıların dünyayı istilası olarak mı görmeliyiz? Yani bunun altyapısı, bir alt metni yok mu? Yani acaba yazar bununla neyi amaçladı? Günümüzden yüz otuz yıl önce böyle bir fikri nasıl üretti veya neden üretmek durumunda hissetti kendisini? Biraz ondan bahsedelim. Yazar tabii İngiliz. İngiltere'nin de bin sekiz yüzler tabii arkadaşlar hepinizin az çok bileceği gibi sömürgecilik faaliyetlerinin zirvesinde olduğu bir dönem. Güneş batmayan imparatorluk olarak nitelendiriliyor İngiltere, hepinizin bildiği gibi. Çünkü Hindistan'dan tutun da Afrika'nın en ücra köşelerine kadar İngiltere'nin sömürgecilik faaliyetleri olduğunu biliyoruz. Özellikle sanayi inkılabından sonra bu sömürgecilik faaliyetlerinde Fransızlarla birlikte başı çektikleri herkesin malumu. E tabi bütün dünyayı hükmeden bir imparatorluk, Büyük Britanya İmparatorluğu o dönemin e, çok önemli ülkelerinden, imparatorluklarından biri. Yani herkese hükmediyorlar. Ama işte Wells öyle bir e, hayal çiziyor ki işte o herkese hükmeden İngiltere çok aciz bir duruma düşüyor. İşte yazarın bazı yerlerde işte diyaloglarda anlattığı gibi bir sıçan gibi, bir fare gibi işte gizlenmek zorunda ve uzaylılardan kaçmak zorunda kalıyorlar. Çok aciz durumlara düşüyorlar, aç kalıyorlar, kaçmak zorunda kalıyorlar ve bunları anlatıyor. Yani aslında İngiltere'nin işte o çok büyük yükselişi, kendini çok zirvede görmesi ve daha sonrasında işte uzaylılardan bir tokat yemesi şeklinde de bunu anlatabiliriz. Yani aslında şunu eleştiriyor Wells. Teknolojik gelişmeler ki yüz otuz yıl öncesindeki teknolojik gelişmelerle günümüzdekileri mukayese edemeyiz. Ki ona rağmen yüz otuz yıl önce bile teknolojinin ne kadar gelişmiş olduğunu, teknolojinin geliştikçe, işte bu sanayileşmenin arttıkça, insanoğlunun geliştikçe aynı zamanda dünyasını da bitirdiğini ima etmeye çalışıyor. Buna atıfta bulunuyor. Yani teknolojiyi geliştiriyoruz ama o gelişen teknoloji bir taraftan da bizim sonumuz oluyor demek istemiş. Yani ben bu şekilde yorumladım ki arka kapakta da buna benzer çeşitli ifadeler vardı. İşte çevirmenin ön sözünde de yine buna benzer ifadeler vardı. Kitapta çok güzel de bir bölüm var. Ee, onu gözüme kestirdim. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Ee, karakterimiz, kahramanımız bir süre bir evde gizlenmek durumunda kalıyor. Yani bir on on beş gün kadar bu evde kalmak zorunda kalıyor. İşte dışarıda uzaylılar, Marslılar olduğu için mecburiyetten burada yaşamını sürdürmek zorunda kalıyor. Ve bu sürecin sonunda dışarı çıktığında şöyle bir düşünceye kapılıyor. Bu beni oldukça etkiledi. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. O an insanoğlunun hafsalasının almayacağı ama hükmettiğimiz zavallı hayvancıklara hiç de yabancı gelmeyecek bir duygu yaşadım. Kendimi yuvasına geri döndüğünü sanırken birden yuvasını kazıp altını üstüne getiren bir takım adamlarla karşılaşan bir tavşandan farksız hissettim. Beni günlerce bunalttıktan sonra birden kafamda aç, açıklık kazanmaya başlayan bir şeyi sezer gibi oluyor. Artık bir efendi değil, Marslıların boyunduruğu altına girmiş bir hayvan olduğuma inanmaya başlıyor. Artık tahtımızdan indirildiğimiz duygusuna kapılıyordum. Artık görünmemeye çalışarak etrafı kollayıp duran, kaçıp gizlenen o hayvanlardan bir farkımız kalmamıştı. İnsanoğlunun korkulu imparatorluğu son bulmuştu şeklinde aslında insanların da acımasız işler yaptığını, işte bu acımasız işlerden sonra Marslıların gelip de bize acımasızca davranmasını e, saçma bulmamamız gerektiğini, yani anlaşılabilir olduğunu, bizim acımasız olduğumuz gibi onlar da bize karşı acımasızlar diyerek aslında insanoğlunun bir öz eleştirisini yaptığını görüyoruz Wells'in.
E, Wells'le ilgili de bir, birkaç bir şey söylemek istiyorum ve bitirmek istiyorum söyleyeceklerimi. E, Wells'le ilgili tabii kitabın arkasında da bilgi var. E, ağırlıklı olarak Dünyalar Savaşı ve e, Zaman Makinesi adlı eserleri daha çok ön planda, daha çok bilinen eserler ki Zaman Makinesi'ni de bu kitapla birlikte ben de satın almıştım. Onu da bir ara okumak istiyorum, hemen olmasa da. E, ayrıca hani roman yazmak dışında, bilim kurgu ile ilgilenmek dışında e, tarihle, politikayla da ilgilenmiş, e, mizahi eserleri de olan, mizahi yazıları da olan önemli bir isim. E, çok bilinmiyor. Biraz geri planda. Açıkçası İş Bankası'nın biraz böyle afilli kapaklarla e, çıkarttığı kitaplar biraz daha bilinmesini sağlıyor bence bu tip yazarların. Çünkü çok dikkat çekmiyor. Ben kendisini sadece ismen biliyordum. Birkaç tane de işte bilim kurgu türünde e, yazmış olduğu hikayesinden haberdardım. Onları okumuştum açıkçası. O yüzden e, bu kitabı okumak istedim, e, yorumlamak istedim. E, umarım beğenmişsinizdir. E, eğer videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, e, kanalıma abone olmayı, takip etmeyi lütfen unutmayın. Bu arada bir son e, antiparantez ufak bir şey de söylemiş olayım. E, özellikle son on gündür e, kanala gösterilen ilgiden ötürü çok teşekkür ediyorum. Çok memnunum. E, abone sayımın e, gün be gün artması, e, videoların izlenmesinin artması ve gözle görülür derecede bunun artması beni oldukça memnun etti. Yani iyi kötü bir emek vermeye çalışıyorum. Dilimin döndüğünce bazı konularda sizlere bilgi vermeye çalışıyorum. İşte bazen kitaplık turu, bazen alışveriş videoları, arada çekilişler e, ve ağırlıklı olarak da kitap tahlilleri yapmaya çalışıyorum. Yani ben e, mümkün olduğu kadar kitap tahlili ağırlıklı gitmek istiyorum tabii. Ama biraz daha diğer konular e, daha fazla ilgi çekiyor, öyle söylemek istiyorum. Ama e, umarım abone sayımız arttıkça e, kitap tahlili videoları da e, alışveriş, çekiliş, kitaplık turu gibi e, içeriklere yetişecektir diye umut ediyorum. E, tekrar teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için de çok müteşekkirim. E, bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.